Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine keferu, o kafirlere gelince ve kezzebu bi ayet. Ayetlerimizin, Allah'ın ayetlerini yalanlayan kafirler, ulaik onlar var ya, eshabül cahim, işte onlar da cehenneme gireceklerdir. Şimdi ayet sayfa bölündüğü için önceki ayette ne dedim? Müminlere Allah Teala büyük bir ücret verecek inanan kimselere, ama inkar edenlere de azap edecek. Allah'ın azabı da nedir? Cehennemdir diyelim. Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, üzkuru nimetallahi aleykum. Allah'ın sizin üzerinizde olan nimetlerini hatırlayın. Bak sizin üzerinizde sadece diğer nimetlerini saymıyor. Hani bir ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ya İbrahim suresinde. Siz Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Evet. Evet bunun gibi. Ve efendim bu nahiv alimi var. Efendim bu şeyi insanın üzerinde tam altı bin Allah'ın nimetini saymış. Bir insanda altı bin düşün. Biz işte gözümüz kulağımız diyoruz ama mesela bugün insanın üzerinde olan damarları tespit edilemiyor ne kadar olduğu. Allah ne kadar damar yarattı mesela ince kalın neyse tespit. Bunlar hepsi Allah'ın nimetleri, evet. İz hemme kavmin. Şimdi burada anlattığı Peygamberimize bir suikast düzenlemişler. Allah Teala onu Peygamberimizi kurtardığını anlatıyor burada efendim. İz hemme kavmin, bir kavim meyletmişti. Neye? En yebsudu ileykum, size e uzatmayı, ellerini uzatmayı, ile eydiyehum, ellerini. Hmm. Efendim fekefe eydiyehum ankum. Allah onların elini sizden çekti. Vettekullah, Allah'tan korkun ve alallahi felyetevekkil müminun. Müminler de Allah'a tevekkül etsinler. Hmm. Şimdi Peygamber Efendimiz işte bir e, ordusuyla beraber giderken bir yerde dinleniyor. Bir ağacın altında dinlerken kılıcını da işte ağaca asıyor. Hmm. Orada işte burada kafirlerden biri oradan gizlice gelip kılıcı eline alıyor. Şimdi diyor senin benim elimden kim kurtaracak? Kılıcı Peygamberimiz çekmiş. Peygamberimiz Allah deyince kılıcı elinden düşüyor. Hmm. Peygamberimiz alıyor. O zaman diyor peki seni kim kurtaracak benim elimde? Hmm. Tabi kafir boynunu büküyor. Peygamberimiz affetmiş. O da sonradan Müslüman olduğu söyleniyor yani bak. Allah Teala böylece onu kurtarmış yani. Bu olay, bu ayet bunun üzerine inmiş yani. Hmm. Hani meyletmişti ama Allah sizi kurtardı bu şeyden diye Peygamberimize müjdeyi vermiş. Evet. Velagat. Muhakkak ki ahazallahu, Allah Teala aldı misaga beni İsrail. İsrail oğlundan da söz aldı. Önceki okuduğumuz ayette ne yaptı? Sizden sağlam söz aldı. Bütün insanlardan. Şimdi İsa, İsrail oğullarından söz aldı. Ve efendim ve beasna minhum, onlara gönderdik. İsna aşara nagiben. Allah Teala onlara on iki tane vekil seçmiş. Musa Aleyhisselam yardımcılar. Hani efendim Yahudiler on iki gruptu ya, on iki çeşme aktı mesela ayette de geçiyor. Onun gibi her birine Musa Aleyhisselam'ın vekili konumunda on iki tane nakip, gözetici seçmiş. Efendim Allah Teala onlara diyor ki bak ve gâlallahu, Allah dedi inni ben ma'akum, sizinle beraberim.
Ama nasıl beraberim? Leyin akamtumus salat, eğer namazı kılarsanız, ve atitümüz zekat, zekatı verirseniz ve amentüm bi rusulü, ve peygamberime itaat ederseniz, peygamberlerim rusulüydüm, peygamberlerime ve azertumuhum, onlara yardım ederseniz, o peygamberleri desteklerseniz ve akraztumullaha karzan hasena, efendim ve Allah'a da güzel bir borç verirseniz, işte Allah'a güzel borç, borç ne demek? İnsanlara yardım etmek. Bu borcu uzatmak, vadesinde vermek, Allah adına hayırlarda bulunmak efendim. O zaman eğer böyle yaparsanız le ükeffiranna ankum seyyiatukum, ben de sizin günahlarınızı elbette bak örterim. Yani affederim. Ve le udhilennekum, sizi dahil ederim cennetin, cennetlere, öyle cennetler ki tecri min tahtil enharı, altından nehirler akın cennetlere size dahil ederim diye Allah Teala onlardan söz aldı. Sözünüzü yerine gelsin, ben de size bunları veririm diye onlara Allah Teala da söz verdi. Ama femen kefara ba'de zalik. Bundan sonra kim inkar ederse minkum sizden fakat zalle, muhakkak sapıtmıştır, kaybetmiştir. Seva sebil, dost doğru yolu sapıtmış, oradan sapmış gitmiştir diye Allah Teala böyle bildiriyor. Evet. Ama ne yaptılar şimdi? Bu olay çok derin, onu anlatacak. Febima nagzihim misaqahum. Bu sözlerini bozduklarından dolayı. Allah'a verdiler sözü ne yapmadılar? Yerine getirmediler. Le'annahum. Biz de onlara lanet ettik. Yani İsrailoğullarına. Ve cealna kıldık kulub kalplerini kasiyeten kapkatı. Yani iman girmeyecek şekilde kapkatı kıldık. Yuharrifûnel kelime. Kelimeleri tahrif ediyorlardı. An mevazihi, yerlerinden, konulduğu yerlerden. Yani Tevrat'taki Allah'ın hükümlerini değiştiriyorlardı. İşlerine geldiği şekilde. Özellikle recim ayetlerini, Peygamberimiz sıfatlarını değiştirmişler yani. Böylece ve nesu unutuyorlar da hazan pay almayı mimma zükru bih, kendine hatırlatılan öğütlerden de hiçbir pay almayı efendim düşünmüyorlardı. E, onlardan etkilenmiyorlardı öyle diyeyim. Ve la tezalu, devam ederler bunlar. Tattelu, diyelim Peygamberimiz de sen devam edersin. Muttali olmaya devam edersin. Kimden? Ala hainetü minhum. Onlardan sen hainlik kurmaya devam edersin. Yani onlar hiçbir zaman senin iyiliğine çalışmazlar. Devamlı sana hainlik ederler. İlla galilen minhum. Onlardan çok azı hariç sana devamlı hile tuzak kurarlar efendim. Fa'fu anhum. Onlar affet. Daha vesvah aldırma. Onlarla muhatap olma. İnna Allah, çünkü Allah Teala yuhibbül muhsinin. Yani iyilik yapanları, samimi olanları sever demiş. Evet. Diyorlar ki işte Allah Teala burada şu, şu şeyi söylemiş. Yani kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Efendim, müjdeleyiniz, ürkütmeyiniz. Hadisinde buraya Peygamberimiz de böyle bir hadis belirtmiş. Yani insanları yani onları aldırma, eziyet yönü deyince bu hadisi söylemiş. Evet. Sadakallahu azim diyelim.